James Dean'in profesyonel anlamda ilk oyunculuk işi 13 Aralık 1950 tarihinde çekilen Pepsi Cola reklamıydı. Reklam siyah beyaz çekilmişti. James Dean, müzik kutusunu andıran ve kendi kendine çalan piyano etrafında dans eden gençlerden biri olarak karşımıza çıkıyor bu reklamda. Jimmy'nin favori kıyafeti beyaz tişört ve mavi kottu. Amerika'da ve hatta dünyada kot pantolonun kasabalardan çıkıp şehirlere yayılmasının en önemli sebebinin James Dean olduğu söylenilir. Nitekim en önemli davetlerde bile kot pantolon giymekten çekinmezdi. Bu bilgiyi verirken hemen aklıma Lana Del Rey'in Blue Jeans şarkısı geldi. Bu arada birçok şarkıcı James Dean'le ilgili şarkı yazmış ve söylemiştir. Diğer aklıma gelen de Madonna'nın Jimmy Jimmy şarkısı. Jimmy Jimmy, ah Jimmy Jimmy. Jimmy'nin sayısız oyunculuk deneyimi olsa da sadece 3 önemli sinema filminde oynadı. Asi Gençlik, Cennetin Yolu ve Devlerin Aşkı. Bu filmlerden Asi Gençlik isimli filmde süt şişesi kullanma fikri tamamen James Dean'e aitti. Gözleri oldukça bozuk olup gözlük takan James Dean aynı zamanda kısa boyluydu. Buna rağmen Empire dergisi tarafından 1955 yılında sinema tarihinin en çekici 100 yıldızı arasına girmiştir. Jimmy'nin Marcus isimli siyah bir kedisi vardı. Bu kediyi Elizabeth Taylor James Dean'e hediye etmişti. Jimmy ölmeden önceki gün Marcus'u arkadaşı Jeanette Doty'ye emaneten bırakmıştı. Jimmy annesi öldükten sonra halası ve eniştesiyle Fairmount kasabasında 9 sene yaşadı. İlk motosikletini burada edindi. Hız yapmaya bayılıyordu. Gençken yaptığı motosiklet kazasında iki ön dişini kırmıştı. James Dean'in sigara içme ve yakasını kemirme gibi alışkanlıkları da vardı. Ölmeden 7 ay önce tabutların içinde tuhaf pozlar vererek fotoğraf çekilmiş. Öldükten sonra ise 2 defa mezar taşı çalınmış. James Dean ilk başrolüyle Oscar'a aday gösterilen nadir oyunculardan biridir. Aa, pardon, yanlış fotoğraf. <laughs> Ölümünden sonra ise Oscar'a aday gösterilen ilk oyuncudur. James Dean öldüğünde Devlerin Aşkı filminin çekimleri henüz bitmemişti. Elizabeth Taylor sevdiği arkadaşının ölümü sonrası depresyona girdi ve hastanede tedavi gördü. Tedavi için setten 2 hafta izin alınmıştı. Devlerin Aşkı filmi ise o öldükten sonra yayınlanmıştır.
James Dean ile İtalyan oyuncu Pier Angeli büyük bir aşk yaşamışlar. Evlenmek istediklerinde Angeli'nin annesi Jimmy'nin Katolik olması sebebiyle karşı çıkmış. Angeli birçok mutsuz evlilik yapmış. İntihar ederek ölmüş. İntihar notunda aşık olduğu tek kişinin James Dean olduğu yazılıymış. James Dean ile ilgili başka enteresan bildikleriniz varsa yorum olarak aşağı bırakırsanız memnun olurum. Başka bir zaman kısa bir biyografisini hazırlayacağım. İzlediğiniz ve dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. Lütfen abone olmayı unutmayın.